Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Tüm pozitif enerjilerimle karşınızdayım. Umarım sizler de pozitif enerjilerdesinizdir bugün. Evet, şöyle bir göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve tüm Kova burcu arkadaşlarım adına güzel bir açılım yapacağım. Umarım ki tüm istek ve dilekleriniz gerçekleşir. Kova burcu arkadaşlarımın aşk, iş, sağlık, her şeyine bakmaya çalışacağım. Gökyüzü olayları sizleri nasıl etkileyecek, enerjileriniz ne yönde ilerleyecek ve şu anki enerjiniz ne yöndedir? Hepsine bakacağım. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, yükseleni Kova ve kendisi Kova olan tüm Kova burcu arkadaşlarım dinleyebilirler. Tabii ki de sevdiğiniz, istediğiniz kişinin burcu Kova ise sizler de dinleyebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız, alma verme dengemizi kullanmak istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Evet, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun. Neyse haliniz o çıksın falınızda sevgili Kova burcu dostlarım. Bakalım sizleri neler bekliyormuş hayata dair. Evet, Kova burcu arkadaşlarım biraz sıkıntılı. Gözü görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Göz var. Üzerinizde göz var maalesef. Şöyle dışını da gösterelim. Evet, Kova burcu arkadaşlarım bu aralar geçmişi düşünmekte ve geçmişi düşünmekten dolayı bunalım ve sıkıntılar içerisinde bulunmaktasınız. Evet, kendinize zaman ayırmak istiyorsunuz fakat bir gün kendinizi toparlıyorsunuz, güzel bir şekilde ilerliyorsunuz ama bir günde diyorsunuz ki aman boş ver, yapmayacağım ya bugün de. Ne ev işi ne de dışarıdaki işlerde. Şu anda tembellik dönemine girmişsiniz. Sadece yalnız kalıp beyninizi dinlemek ve ruhunuzu dinlemek istiyorsunuz. Yani meditasyon yapıp beyninizi boşaltmak istiyorsunuz açıkçası. Evet, hiçbir sıkıntınız yok iken bile geçmişte insanların sizlere yaptığı yanlışları düşünüyorsunuz. Geçmişte insanların sizlere karşı işlediği hataları düşünüyorsunuz. Ve geçmişte neler çektiğinizi özellikle düşünmektesiniz. Ve bu bağlamda da üzüntü, sıkıntı ve gözyaşı dökmektesiniz. Evet, bu aralar eklem yerlerinizde, yani dizlerinizde, özellikle dizlerinizde ve karın ve mide bölgenizde sıkıntılar, sıkışmalar ve ağrılar olabilir. Ve bu sıkıntılarınız ve ağrılarınız gerçekten yıldızlarınızla alakalı, yani gökyüzüyle alakalı, iniş çıkışlarla alakalı demek istiyorum. Bu aralar gözyaşları yaptıktan sonra içiniz ferahlayacağı yerde daha çok sıkılıyorsunuz. İçiniz çok fazla sıkılmış. Açıkçası bunu söylemek istiyorum. Ve gösterdiğim gibi kocaman bir göz çıkmış hanenin tam ortasında ve kalbinizin tam ortasında. Artık böyle yürek kalkıntısı yaşamaktasınız ve bu yürek kalkıntısının nedeni ise İnsanlardan dolayı kaynaklanıyor. Yani uzaklaşmışsınız artık insanlardan. İnsanların sizleri yapabileceklerini düşünmektesiniz. Yani ben bu insanlara yakın olursam, mesafesiz olursam bana neler yapabilir ya da beni bozguna uğratabilir mi ve bir güven problemi olabilir mi aramızda? Evet, şu anda geçmişte yaşadığınız bazı konulardan dolayı güven problemleri duymaktasınız. Bunlar çok normal şeylerdir. Çünkü yaşadığınız bazı şeyler çok fazla ağır şeyler ve çok fazla yüklü şeyler demek istiyorum. Evet, tek başınıza kalmışsınız, hayata karşı mücadele etmektesiniz. Çoluğunuz ve çocuğunuzla birlikte tek başınıza kalmışsınız. Maalesef ki eşiniz bir bayana tutulmuş ve gitmiş. Ne çocuklarını arıyor, ne sizi arıyor ve bu bağlamda da sorumluluk sahibi tamamıyla sizlerde. Sorumluluk altındasınız ve bu sorumlulukların altında ezilmeye başlamışsınız. Tek başınıza mücadele etmektesiniz. Tek başınıza bazı şeyleri yapmaktasınız ve çocuklarınızın hedeflerine doğru yöneltmişsiniz onları. Tek kaygınız ve düşünceniz şu anda soru işaretleriniz, ekonomik özgürlüklerini ellerine alacaklar mı? Hiç kimseye muhtaç olmadan kendi işlerini kendileri halledecek mi? Gibilerinden soru işaretleri yapıyorsunuz. Evet. Ve ben burada bir kişi görüyorum. Aşk meşk artık bana göre değil. Ben bakarım çoluğuma çocuğuma. Maddiyatla alakalı sıkıntılarım geçecek mi? Mirasla alakalı bir konu var ve o konu bana gelecek mi? Gibilerinden soru işareti ve konuşmalar yapıyorsunuz. Evet, şimdi mirasla alakalı olan konularınızda bir türlü elinize geçmeyen bir mirasınız var. Ve hiç hak etmeyen bir insan alıyor bu mirası. Bu bağlamda da sizler maddiyatla alakalı sıkıntılara girmişsiniz. Finansal sıkıntılarınız çok fazla çıkmış. Yani maneviyatla alakalı çok fazla sıkıntılar duymuyorsunuz açıkçası ama maddiyatla alakalı çok fazla sıkıntılarınız var. Maddiyatınız bu aralar çalkalanmış ve durmuş. Yani çalkalanıyor ve duruyor. Ufak artçı böyle bir deprem olur durur ya, aynı o şekilde oluyor ve duruyor. İstekleriniz ve arzularınız var. Maalesef ki finansal sıkıntılarınızdan dolayı istek ve arzularınızı karşılayamıyorsunuz. Bu bağlamda da bu aralar sinirli ve öfkeli olarak görebiliyorum sizleri Kova burcu arkadaşlarım. Evet, bir kişiye çok fazla iyilik yapmışsınız, yememişsiniz, yedirmişsiniz, içmemişsiniz, içirmişsiniz, gerekse işe gitmiş, gerekse ek işe gitmişsiniz. Ve bu insanı maalesef ki yükseltmiş ve hani derler ya adam yerine koydum, yani adam ettim derler ya. Aynı o şekilde yapmışsınız ve bir nankörlük görmüşsünüz. Bu bağlamda da hiçbir şekilde arkasını araştırmıyor ve sessizliğe bürünmüşsünüz ama fırtına uyarısını görebiliyorum ben burada. Bir fırtına uyarısı var ve bu fırtına uyarısı gerçekten sessizliğinizi bozacağınıza ve ağzınıza ne gelirse sayacağınıza delalet ediyor. Evet.
Üçüncü bir kişi tarafından gitmiş olan bir insan var. Çok fazla sevmiş, değer vermişsiniz fakat sevgi ve değere değmeyen bir insan bu. Size çok fazla çöküntüye uğratmış ve gelecek mi diye bir soru yöneltirseniz bana geri dönüşü gözüküyor. Ama bir kum saati çıkmış. Gerçekten çoğu gitmiş ve azı kalmış bu kum saatinin. Biraz böyle zamana bırakmanız gerekiyor. Zaman her şeyin ilacıdır. Gerçekten geri dönüşü olacak. Ayaklarınıza kapanacak ve af dileyecek. İşinizle alakalı çok büyük bir hamle yapacaksınız. Çok büyük bir kazanç sağlayacaksınız ve bu finansal sıkıntılarınız var dedim ya. O finansal sıkıntılarınızın hepsini ayak altına alacaksınız. İşinizle alakalı bir iş değiştirme, yeni bir işe girme veya devlet dairesi görünüyor. Devlet dairesine girme de olabilir. Evet, dileklerinizi tutun bakalım güzel Kova burcu arkadaşlarım, naif, kibar Kova burcu arkadaşlarım. Hepinizi gerçekten çok seviyorum ve bütün soru işaretlerinizin yanıtlanmasını istiyorum. Şöyle gösterelim. Evet, beyniniz gerçekten çok karışık. Aklınız, duygunuz çok karışık. Nasıl bir yön çizmem gerekiyor, insanlara nasıl davranmam gerekiyor ya da ne gibi konuşmam gerekiyor? Artık şaşırmışsınız ne yapmanız gerektiğini. İnsanlarla uğraşmayı artık bırakmışsınız ve kabuğunuza çekilmişsiniz. İçinize kapandığınızı görebiliyorum. Kendi kendinize konuşuyorsunuz içinize kapanarak. Evet, gözyaşlarınız var. Bu gözyaşlarınız maddi ve maneviyatla alakalı gözyaşlarınız ama açılacak. Bir telefon haberi bekliyorsunuz ve bu telefon haberiyle birlikte içiniz oldukça açılacak ve gerçekten hiç beklemediğiniz kadar mutlu olacaksınız. Evet. Bir adak çıkmış, yüksek bir adak var, güzel bir adak var. Bir maddiyatla alakalı bir adak adamışsınız ve bu adağınız gerçekleşecek, temiz bir şekilde gerçekleşecek ve ferahlı bir şekilde gerçekleşecek. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Anahtar sahibi olmak isteyen dostlarım var ise ev anahtarı, araba anahtarı olabilir. Yapacaksınız. Gerçekten yapacaksınız diyorum ve ben falımı burada noktalıyorum güzel dostlarım. Evet, umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Umarım ki beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Evet, kanalıma abone olmayan sevgili dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Dediğim gibi videolarımı beğeniyorsanız ve alma verme dengesi kullanmak istiyorsanız beğen butonuna basmanız yeterlidir sevgili dostlarım. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Instagram hesabım Gözde ile Fal Yorumları güzel dostlarım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorularınız var ise özellikle hemen cevap verebilirim. Ne kadar soru sormak istiyorsanız hepsini cevaplarım sizler için. Diyeceklerim bu kadar. Diğer fallarımda, diğer ritüellerimde özellikle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.